Kardeşlerimin nerede ne yapacaklarını bilmedikleri bir süre içerisinde onlara tam zamanlı bir çalışma ortamı yarattık. Çünkü biz belediyeciliğin sadece yol, kaldırım yapmak, asfalt dökmek işi olmadığına inanıyoruz. İki, iki temel hedefim vardı. Bir tanesi eğitim dalında, bir tanesi de sanat. Eğitimde özellikle üniversite öğrencilerinin, yoksul aile çocuklarının, cemaatlerin, örgütlerin, art niyetli kişilerin burs alarak okutulduğu bir süreç içerisinde onlara tüm halkın sahip çıkması adına her apartman bir öğrenci okutuyor projesini gerçekleştirdik. Bugün, bugün Karşıyaka'da her apartman ortak gider aidatı toplarken bir yandan da eğitim aidatı toplayarak üniversite öğrencilerimize karşılıksız burs veriyor. Bunu biz Türkiye'nin her yerinde yayılmasını istiyoruz. Sahip çıkılmasını istiyoruz. Çünkü bu ülkenin kurtuluşu gençlerde, Mustafa Kemal Atatürk'ün çocuklarında. Evet, ikincisi de sanat dalındaydı. Çöldeki bir damla suyu aldık, bir, biz denize çevirdik. Birbirinden yetenekli genç arkadaşlarım sadece Karşıyaka'da değil, Türkiye'nin dört bir yanında ve Avrupa'da Türkiye'yi temsil ediyor. Ve içerisinden de Türk müzik beşlisinin kuartetini çıkartarak onlar da bizlere dinletiler sunuyor. Onlarla da gurur duyuyoruz. Bizim belediyemize geldiğiniz zaman bir resmi daireye gelmezsiniz. Sivil bir toplum örgütüne gelirsiniz. Çünkü bizim belediyemizin giriş katında kuartetimiz haftanın bir gününde canlı müzik sunar. Gelirler hanımefendiler, beyefendiler orada belediyede işlerini hallederken bir yandan da klasik müzik dinlerler. İşte biz tüm görevlerimizi Cumhuriyetimizi bize emanet eden Ulu Önderimizin sözleriyle yapıyoruz. Sanatsız kalan bir toplumun hayat damarlarından biri kopmuş demektir sözüyle hareket ederek Toka'yı kurduk, bizler için kurduk. Her hepinize çok teşekkür ediyorum. Seçici heyete çok teşekkür ediyorum. Yaşasın Türkiye Cumhuriyeti, yaşasın Mustafa Kemal Atatürk.